Yok yok. Şey yaparken buton işleminde bizim müzikler vardı. Onlardan
No,
Asya ve Avrupa arasında köprü görevi gören ülkemizin coğrafi konumunun sağladığı fırsatların ekonomik ve ticari avantajlara dönüşebilmesi için demiryollarında yeni bir atılım başlattık. Son yirmi bir yılda demiryollarına yaklaşık sekiz yüz seksen milyar lira yatırım yaptık. iki bin üç yılında yaklaşık on bir bin kilometre olan demiryolu uzunluğumuza iki bin yirmi üç yılı itibarıyla iki bin beş yüz, iki bin iki yüz elli kilometresi yüksek hızlı tren ve hızlı tren hattı olmak üzere yaklaşık üç bin kilometre ekledik. Demiryolu ağımızı on dört bin kilometreye yükselttik. Hatlarımızın sekiz bin kilometre ile yüzde altmışını sinyalli, yüzde kırkını ise elektrikli hale getirdik. Son olarak yirmi altı Nisan'da Ankara-Sivas hattının da açılmasıyla on bir ilimizi birbirine hızlı tren ağıyla bağlamış olduk. iki bin elli üç Ulaştırma ve Lojistik Ana Planı ve yol haritamızla hızlı tren hizmeti alan il sayımızı tüm hızlı tren projelerimizi tamamladığımızda elli ikiye yükseltmiş olacağız. Demiryolu hat uzunluğumuzu da yirmi sekiz bin beş yüz doksan kilometreye yine yükseltmiş olacağız. Halkalı Kapıkule Demiryolu Hattı projesi Asya Avrupa Demir, Demiryolu Koridoru'nun ilk parçasını oluşturmaktadır. Bu proje Demir İpek Yolu güzergahının ülkemizden geçen bölümü ile Avrupa bağlantısını oluşturan en önemli halkalarından birini teşkil etmektedir. Halkalı Kapıkule Demiryolu hattımız yüz elli üç kilometrelik Kapıkule Çerkezköy, altmış yedi kilometrelik Çerkezköy Ispartakule ve sekiz bin dört yüz yirmi metrelik Ispartakule Halkalı arasını olmak üzere üç fazdan oluşmaktadır.
Bu üç kesimin birleşmesiyle toplamda iki yüz yirmi dokuz kilometre güzergahta saatte tam iki yüz kilometre hıza uygun çift hatlı, elektrikli ve sinyalli olarak hem yük hem de yolcu taşımacılığı yapılabilecek yeni yüksek standartlı tren hattı inşa etmiş olacağız. Tüm hatların tamamlanmasıyla Halkalı Kapıkule arası yolcu seyahat süresi dört saatten bir buçuk saate, yük taşıma süresi ise altı buçuk saatten iki buçuk saate düşecektir. Mevcut hat kapasitesinin de dört katına çıkması hedeflerimiz arasındadır. Kıymetli basın mensupları, sizlerle birlikte Halkalı Kapıkule Demiryolu Projesi'nin üçüncü fazı olan Kapıkule Ispartakule, Halkalı Ispartakule kısmındaki tünel açma çalışmalarını başlatarak projenin tamamında çok önemli bir aşamaya daha hayata geçirmiş oluyoruz. Proje ile üçüncü faz kapsamında altı bin yüz seksen metre T B M tünel, sekiz yüz altmış metre aç kapa tünel ve bin üç yüz seksen metre açık hat olmak üzere zemin iyileştirmeleri dahil sekiz bin dört yüz yirmi metre uzunlukta yeni demiryolu hattının tamamının altyapı, üst yapı, elektri-, elektrifikasyon, sinyalizasyon ve telekomünikasyon imalatları yapılacaktır. Sanat yapıları ve Halkalı İstasyonu bölgesine ait işler de tamamlanarak test çalışmaları hat, hat, e, hat sonunda devreye girecektir. Şu anda sizlerle birlikte bulunduğumuz T B M giriş noktası olan Halkalı kesiminde T B M portal imalatları tamamlanmıştır. Segment fabrikası kurulumu tamamlanmış ve üretime başlamıştır. Bir numaralı T B M'in kesici kafa montajı tamamlanmış olup artık tünel delme çalışmalarına başlayacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Halkalı Kapıkule Demiryolu Hattı projesi Avrupa Birliği ile işbirliği içerisinde uzun zamandır hayata geçmesi için çaba, çaba sarf ettiğimiz önemli projelerdendir. Bu T B M makinelerinde usul bir e, T B M makinesine bir bayan isminin verilmesi de e, usulmüş ve bu T B M makinemize Ayşe ismi verilmiş arkadaşlarımızın tarafı, arkadaşlarımız tarafından. Birazdan onu beraberce esasında çalışmaya başladığında da görmüş olacağız. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun, olsun diyor. Ya Allah, Bismillah.
Biraz eğilir misiniz ya? Eğilir misiniz biraz ya?
Teşekkür ederim.
Firma yetkilileri arkadaşlarımızı alalım.